Gitarı nasıl tuttuğunu gördünüz mü? İkinci videodaki gitarist Chris Broderick. Chris Broderick aynı zamanda ünlü bir rock grubunun gitaristi. Bu videoda gitarı farklı tutmuş değil mi? Peki neden? Muhtemelen Metallica'yı pek çoğunuz duymuşsunuzdur. James Hetfield'ın sahnede gitarı nasıl tuttuğunu hayal edebilirsiniz. Peki James Hetfield stüdyoda neden böyle tutuyor? Ya farklı pek çok örnek verebiliriz. Dikkat ettiyseniz örneklerin çoğu elektro gitarist. Biz bu derslerimizde klasik gitar öğreniriz tabii ki. Ama neden bunu anlattım? Çünkü pek çok gitarist elektro gitar ya da klasik gitar çalması fark etmez. Kayıt yaparken, zor bir solo ya da eseri çalarken ya da evde egzersiz yaparken gitarı bu şekilde tutuyorlar. Peki böyle tutmanın bize faydası ne? Birincisi gitarı kolay kavrarız ve hakim oluruz. İkincisi daha az hata yaparız ve en önemlisi daha iyi ve temiz ses elde ederiz. Gitarı doğru tutmaya özen göstermelisiniz. Bu çok önemli. Bu şekilde çok daha hızlı ilerlersiniz. Gitarı nasıl tutmam gerekiyor? Bu bir pedal. Pedal sol bacağımın yükselmesini sağlıyor. Üzerine basıyorum. Gitarımı sol bacağın üstüne koyuyorum. Bacaklarımın arası 45 derecelik bir açıyla sağ kolum gitarın en üst kısmından geliyor ve gitarı kalbime yaslıyorum. Sağ bacağımın şu kısmı gitarın kaymasını engelliyor. Sol bacağımı sola fazla yatırmamam gerekiyor. O zaman buradan kayar. Ya da bu bacağımı arkaya atmıyorum. O zaman yine aynı şekilde kayar. Bunlara dikkat ediyorum. Çalışırken bir ayna kullanabilirsiniz. Böylece hatalarınızı karşıdan görüp hemen düzeltirsiniz. Sağ elim gitarın en üst kısmından şu şekilde geliyor. Buraya rozetta deniyor. Rozetta'nın hemen üstüne. Burada açıyorum. Sağ eli zaten bir sonraki derste anlatacağım. Peki tutuş neden bizim için bu kadar önemli? Çünkü doğru tuttuğunuzda doğru ses alırsınız. Yaptığımız çalışmalarda çok daha fazla verim alır ve daha hızlı ilerlersiniz. Yani şimdi tabii ki siz bir doğum gününe gittiğinizde ya da bir partiye gittiğinizde hadi bize gitar çal dediklerinde tabii ki bu şekilde tutmayacaksınız. Ya da sahilde çalarken bu şekilde tabii ki tutmayacaksınız. Ama evde egzersiz yaparken bu şekilde tutmaya dikkat edin. Bir anda doğru bir şekilde tutmayı beceremeyebilirsiniz. Fakat birkaç hafta içerisinde yavaş yavaş alışacağınızı düşünüyorum. Zaten Doğru tutmaya başladığınızda gitar da çalmaya başlayacaksınız. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.